Arkadaşlar selamlar. Tekrardan beraberiz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. B3 oynayacağız. Yine dümendeyiz. 3+0 oynuyoruz. Yalnız bu sefer aynı hatayı yapmıyorum ve süreleri hemen açıyorum. G3. Çift fianchetto tercih ettik. Bugün rakibimize merkezi verdik. Yeni başlayan arkadaşlar için bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum ama ben bu dümen videolarını olabildiğince farklı tarzda insanlara ve farklı reytinglerdeki rakiplere karşı oynayarak tüm izleyicilerimizin faydalanmasını istiyorum. Çünkü hep aynı açış ve hep 2500'de oynamak da mantıklı değil. Hep 1200, 1300, 1600 oynamak da mantıklı değil. Dolayısıyla sürekli bir çeşitlilik olmalı. Evet, şimdi B3'e kadar atımızı yerleştirdik. Şimdi at F3'e rakip E4 oynayacak. Şimdi bakın elimizde ne var? Satranç niye oynuyoruz? Konumda elimizdeki değerleri kullanabilmeyi geliştirebilmek adına oynuyoruz. Şimdi at H4 gelip şu fili almam lazım. Bir tane şu filler alarak konumu rahatlatmam lazım. Hani ara makas dediğimiz bir olay vardır. <laughs> 40 yıllık kuaför gibi konuşuyorum ama hani biraz şeyi alır. Oradaki kabarıklığı alır. Burada aslında ara makas atarken buradaki fili almamız lazım bizim ama adam iyi oyuncu olduğu için vermedi. E4 oynasak G5 gelecek herhalde. Bir tane E4 oynayalım. G5'e at F5 gelecektim. Okey. Oo. Uzun ok geldi. Şimdi bakın kısa rok atsam fil G4 oynayacak. Ya da fil H3. Bir tane vezir E2 oynamamız lazım. Biraz sesimiz kısıldı. <laughs> Konum kötüleşince sesiniz mi kısılıyor Cem Bey? Şimdi burada fil F3 mü F3 mü? Arkadaşlar fil F3, çünkü F3 oynarsam bu çaprazdan gerçekten doğduğuma pişman edebilir rakip bizi. Artık rok atalım gibi duruyor. Yalnız C4 de çok güçlü duruyor ya. C4 mi oynasak acaba? C4 oynayalım. At D4 gelecek büyük ihtimalle ama biz C4'ümüzü oynayalım. Rakip harbi iyi oynuyor ha. Rakip güzel oynuyor. Fil D4'e fil D4 alacak. Şunu alalım ya. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Şimdi at F5. Oy ya, kombinezon gibi kombinezon. Çok güzel oldu ama hayat o kadar kolay olmayacak. Çünkü şöyle, evet kalite kazandık. Güzel bir 4-5 hamlelik kombinezon ama E4'e bir baskı var. Şunu alalım. Kale D1. Vezir E4 gelecek. Oo, almadı, güzel. Şah F1 mi oynayacağız? Ne oynayacağız ya? Şah F1 oynayacağız arkadaşlar. E4'e veremem. B5 oynayalım bir tane. Süremiz 1 dakika 14 saniye. Bakın bu tarz oyuncu kitlesini çok seviyorum. Böyle pes etmiyorlar ya. Sizi de geliştirir çünkü. Şimdi bir tane H3 lazım. Şu piyon ve kaleden gerçekten çok uyuz olduğum için acil kurtulmam lazım. Süreden bayağı bir fark yedik. Bir tık hızlanmamız gerekiyor. E4'ü koruduk. Şu an şahımız güvenlik altında. Hızlıca burada sadeleşme yoluna gitmemiz lazım. Çünkü kalemiz var. Yani dikeylerin açılması lazım. Aradaki süre farkını da kapatıyoruz hızlı hızlı. E2'deki vezirimizin konumu gayet iyi. Şu kaleye geri gelelim artık. C5'i hazırlayacağız. Şöyle gelelim. Kale vezir 4 gelecek. Kaleye 1. E4'ü koruduk. Şimdi C5 süreceğiz. Vezir C5 gelecek o yüzden. Vezir C5'te vezir E3. C5'i ben patlatırım. Piyon gidiyorsa gitsin, konum açılsın yeter ki. Hatta B6 bile patlatabilirim. Şu an. Vezir A2. Yalnız AT4 varmış ya, bir an heyecan yaptım. Kale C4 oynayalım o zaman. Şimdi kale C1. Güzel. C5 almamız lazım. C7'yi alacağız. Güzel. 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 C attı bizde.
C hattı bizde B5'teki piyonla vezir C6'yı kesiyor. Gayet güzel bir konu. Bu maçın analizini yapmamız lazım aslında. Rematch yapmadan bilemiyorum. Eğer alalım bunu. Şimdi B6'ya vezir B6 var. Kale 5 alamıyoruz. Kale C6 oynayacağız. Sonra B6 oynayacağız. Kale C6'ya da vezir 4 gelecek uyanık. B6'ya vezir 4 alacak. Her şeyi kesip C7'yi alacağız. Güzel. Güzel güzel güzel. Vezir A2 içimde kaldı. Bir ara yapmak istiyorum. İki tarafa saldırmak istiyorum ama at 4 tehlikeli geliyor. Atın olduğu yerde tehlike vardır. Bu ne yapıyor? Vezir 4 dediğimiz varyanta giriyoruz. B6. At 4 ya da vezir 4 gelecek. Kale C7. Şimdi vezir A6 olur mu? Ohoho! Efsane bir hamle. Bu oyunu bu yüzden seviyoruz sevgili dostlar. Bunu da alıyoruz. Yalnız vezir çıkınca şah çekmiyoruz. Uyanık vezir F2 alacak. Vay uyanık. Yakıştı mı? Şöyle bir tane ara hamle yapalım, ayıp olmasın. Bizim hareketimiz neydi? Böyle ara hamle yaptığımız zaman şöyle hafiften elimizi ittiriyoruz. Bu kale C2 çok kritik hamle. Vezir fedası da yapalım. <laughs> Yani tam vezir fedası olmaz ama yine güzel ya. Evet, kale C7 de geleceğiz. Vezir C7 de olabilir. Gayet güzel 10 numara 5 yıldız bir konum. Şöyle oynayalım. Şah çekmesinden gel. 21 saniye yeterli olur. Sadece yapmamız gereken vezirleri hızlı bir şekilde kesmek. Şah çekelim. Şah güzel. Vezir de kestim. Terk gelecek. Terk gelmiyor. Niye gelmiyor? Süreden bizi sıkıntı yaşatabileceğini düşünüyor. Bakalım. Kale E3'e koyalım şöyle bir. F4'e kale E4 alacağız. Şah. Tamam, şahın gelişini kapattık. G4. Vay uyanık, bakın ünleme bakın. Şah D6. Bu ünlemleri size göstermezler. Kale F8 güzel bir mat. Arkadaşlar hemen maçımızın analizine geçiyoruz. Öğreticilik olması açısından. Şimdi B3 ile başladık. Merkeze veren açılışları dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Hani eğer satrancı yeni başlıyorsanız, ama ben çok seviyorum. Çünkü uzaktan saldırıp rakibin böyle elinin ayağına dolanmasını çok seviyorum. At C6, G3, fil G2. Burada aslında normalde at C6 E3 oynamak lazım. Yani iki tane fianchetto yerine en azından E3 oynayıp mesela bu tarz bir konuda fil 5 gelip buraya saldırmak ve E5'e saldırmak. Mesela D6 oynarsa şimdi D4 oynayabiliriz. Yani E5'e yönelik baskımızı arttıra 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 rakibi böyle boğuyoruz. Şimdi G3 oynadığımız zaman adam D5 oynuyor. Fil G2, fil F5. Burada at F6 da gayet iyiydi. Şimdi burada adam biraz merkezi tutmayı başardı. Benim burada aslında C4 oynamam lazım. Çünkü niye? D5'e saldırıyorum. D4 sürecek ve D3 koyacağım. Yani Benoni ve Benko'da olduğu gibi bu filin önünü açmış oldum. Ve artık E4'teki üstünlük, yani E4 karesinin kontrolü komple bana geçti. Ne yapacağız? Şimdi at D2 geleceğiz. E4'ü ele geçirmeye çalışacağız. Tabii bu konumda şöyle bir sıkıntı var sadece. Bu fil bu çaprazda olmalı. Çünkü filin önü kapalı. Yani bir tık tempo kaybettik, zaman kaybettik. Ama isterseniz E3 oynayıp da burayı açmaya çalışabilirsiniz. Şimdi neyse, devam ediyorum.
At D2 geldik. A3. Burada çünkü bakın bu fil B4 hamlesi güzel bu arada. Çünkü E4 oynayamıyoruz. Bakın D4 alacak. Aldığımız zaman böyle alıyor hepsini. En son atımızı açmaz da. C3 oynayabiliyor muyuz? Oynayamıyoruz. Evet, o yüzden bu A3 şart. A3 oynadık hızlı bir şekilde. Fil A5, B4, at B3 geldik. Buradaki espri ne? Buradaki espri şu. A5 oynarsa B5 oynarım. Duruma göre at C5 yerleşebilirim. C4 sürebilirim vesaire. Ama burada at F3 ile devam edebiliriz. Sadece şuna dikkat etmek lazım. Sanki buna şöyle uyanık hamleler olabilir. Fil F2, Şah F2, at G4. Buraya gelirsek at E3 G2 alıyor. Gelmeyeceğiz. Buraya geleceğiz o yüzden G1'e. At E3, vezir C1. Yani bir şey çıkmıyor. Yani bunları falan alır. Taş öneriz. Bir problem yok. Çok korkmaya gerek yokmuş. Ama aklınızda bulunsun, böyle bir fikir var. At B3, A6, at F3, at H4. Buradaki at H4 berber örneğine benzetmiştim, kuaför ara makas gibi. Rakibin yaptığı hamle fil D7 çok iyi hamle. Burada rok daha makul gibi gözüküyor. Mesela D4'e de at D4. Bu konum çok daha iyi. Bakın buna gelecek. Buna da atla da alabiliriz, fille de alabiliriz. İkisi de iyi. Mesela fille alalım. Böyle bir devam yolunda bence gayet iyiyiz. Yani C4 süreceğiz çünkü. Yani bu tarz bir devam yoluna girebilsek iyiyiz. Bir problemimiz yok. Bunu alırsa da böyle alırız. Kaleye 1 istiyoruz. D5'e saldırı var. Bence gayet makul ve oynanabilir bir konum olurdu. Şimdi oyunumuza at H4. Fil D7 geldi. E4 sürdük. E4'ü niye sürdüğümü açıklayayım size. E4 sürmediğim senaryolarda adam G5 sürerse ata yer yok. F3'e geri mi döneceğim? Çünkü şöyle düşündüm. G5, E4, E3 çok hızlı geliyor siyah. Bu kadar hızlı gelmesini istemediğim için merkeze bir kare almam gerekiyor. Yani çift fille, yani çift fiyançoda da çıksanız artık bir noktada, örnek veriyorum 10. hamleyi geçtiniz. Artık merkeze yönelik bir saldırı yapmanız lazım. Ya piyonla geleceksiniz ya taşlarla, orada bir dayanak noktası dediğimiz bir köprü oluşturmanız lazım ki arkadan gelen taşlar için orası bir güç olsun. Hani böyle dağı tırmanırken bir tane şey çakarsınız değil mi? Ne deniyor ona? Çivi değil de böyle bir çakılan bir şey var. Onu çakıyorsunuz. Dayanak noktası olarak onu alıp öyle tırmanıyorsunuz. Bunun gibi bir şey yani. E4 hamlesi o çakılan şey, ismi neyse yorum kısmına yazarsınız. E4'e D4, D4. Şimdi D hattı açtı, uzun ok. Burada arkadaşlar bana sorarsanız siyah bir tık iyi gibi. Çünkü biraz gelişimde geri kaldık. D4 karesinin kontrolü onda. Ama bakın hızlı hızlı konumu toparlayacağız. Vezir E2. Burada F3 oynamadık. Bakın bu tarz tarihlere gelmeyin. Mesela F3 adam vezire file 6 gelecek. Tak, uzun okum kesildi. Siyah çok iyi. O yüzden fil F3, at F3 de bence çok makul olmazdı. Çünkü her tarafta açmaz diyecektim. Bence fil F3 bence gayet iyi. Burada C4 oynadık. C4'ü biraz tahrik etmek için oynadım. Yani C5 istiyorum. Örnek veriyorum bir bekleme hamlesi yaparsa C5. Adamın fili oyun dışına kalacak. Terk olacak konum. Adamın yaptığı atlı buralar çok iyi oynadı. Buraları gerçekten iyi oynadı ama burada benim şeyi güzel yutturdum adama. Bakın burada at D4 geldi. At D4 aldım. Fil D4, fil D4 aldım. Burada kaleyle değil de piyonla alması lazım bence. Aynen öyle. Yani çünkü piyonla alıp sevgili arkadaşlar bakın piyonla aldıktan sonra en azından mesela kale A E8, H E8 oynayıp E4'e saldırabilir. D3 fikirleri var vesaire. Şimdi benim o çatal fikri çalışmıyor ama insan psikolojisi otomatik olarak diyor ki kalemin önünü kapatmayayım, ben bunu kaleyle alayım diyor. Şimdi kaleyle aldı adam. Bu sefer de F5'ten çatalı yutturduk.
Burada adam güzel oynadı. Kale D1 oynadık. Vezir C3. Bakın şu senaryo iyi değil onun için. Girmedi zaten bu oyun sonuna. Adam biliyor. Şah F1 önemli. Çünkü burada vezir D2 gelse adam zaten A3 alacak. Bir de E4'ü almasına imkan tanımış oluruz. Hamle kaybediyoruz. Mantıksız. Dolayısıyla burada şah F1 oynadık. B5 B5'i niye oynadık? B4'ü korumakla vakit kaybedeceğimi en azından dedim. Bir atak için bu piyonu kullanayım. O yüzden B5 oynadım. A5'e şah G2, B6 oynadı. Şimdi B6 ben olsam oynamazdım. Çünkü ben oynarsam B6, ben oynarsam C6 ile karşılık veririm. Yani siyahlar olsam beyaz B6 oynadı, C6 oynamaya çalışıyorum. Şimdi direkt B6 oynandığı zaman yine psikolojik olarak burayı kitlemeye çalışıyor. Anlıyorum ancak şimdi beyazın C5 sürüşü çok tehlikeli olur artık. C hattını açabiliyorum. Mesela bu senaryoda örnek veriyorum, herhangi bir hamle yapsın. Kale 8. Ben mesela C hattını açamıyorum. C5 oynayacağım maksimum. Ne olacak? Neyi sürersem süreyim diğerini sürecekti. Kapatabilecekti. Ancak B6 oynadığı için C5'i ben çok daha rahat sürüp C hattını açabildim. Burada H3 taşları kesme sayısı gayet makul. Burada kaleye 1 oynadık. G5'i hiç anlamadım ama hamle bulamıyordu. Bu C5 çok kritik artık. Ünlem bence. Hatta bu sebeple vezir C5 gelinmesi lazımdı C5 sürmemi engellemek için. Belki piyonu A3'ü falan da koyabilirdim ama buna da vezir E3 hazırlamıştım zaten. Bu oyun sonu gayet iyi. Yine C5 sürüşünü devam ettirebiliyorum. Oyunumuzda bakın bu kale C4 bence çok kritik hamleydi. Çünkü kaleleri çiftlemek için zaman kazandım. C5'i aldım. En son taşları kestik. Bakın buradaki vezir 6 da çok klas hamleydi bence. Çünkü böyle yapsak, yani bu da olabilirdi bu arada, hani bu da gayet güzel. Vezir 6 yazıyoruz ama hani piyon önü tıkandı falan. Önce vezir 6'ya gelince şimdi kale B7 oynayayım. Açmaz var. Böyle gelirse böyle mat var. Şah D8 gelirse böyle var. Buna da şah E7 oynadı. Çünkü buralara gitseydi şah çekerek vezir çıkıyordum. Oyun bitikti. Şah E7 uyanıkçı bir hamle. Çünkü vezir çıkarsak bakın şah çekecek uyanık. Buraya gelsek mat edecek. Bakın bu hayatta ne oldum demeyeceksiniz. Her zaman geleceğe bakacaksınız. Böyle mat oluyorduk yani iki vezirle. Dolayısıyla bir tane kale C2 oynadık. Ara hamle matı tutuyoruz. Sonra vezir D6 fedası ve en son arkadaşlar taşları keserek hızlı hızlı kazanmayı bildik. Evet, bugünlük bu kadardı. Videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Nefes almadan heyecanlı bir şekilde sunmaya çalıştım. Dümen videolarının devamı için yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.